Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay.
Ben de Güneş.
Netflix'te yayınlanan Bir İhtimal Daha Var dizisini sizlerle konuşacağız bugün. Ata Demirer'in uzun süre sonra gelen yeni bir dizisi. İlk görüşlerini alayım.
Ben beğendim. Güldüm, eğlendim. Yani tam bir aile işi dizi. Yani böyle full komedi değil.
Hı hı.
Arkada gizemli bir olay var. Biraz fantastik soslu, biraz dedektiflik soslu. Yani güzel bir iş olmuş.
Yani öyle çok sert sabun köpüğü bir muhabbet de değil. Gayet yerinde. Gülüyorsun, eğleniyorsun. İzlerken böyle rahatsız da etmiyor. Sıkmıyor da.
Evet, arkada bir hikaye var.
Hikaye var yani. Öyle gereksiz gevşek espriler de yok.
Evet.
Gayet iyi yani. Güzel bir dizi bence.
Mesela Urla'da geçiyor ama herkes İstanbul Türkçesi konuşuyor bu arada mesela.
Ne?
Şive komedisi de yapmamışlar.
Yok, şive komedisi de yok. Aynen.
Şive komedisi de yapmamışlar. Yani ben beğendim. Kadro da çok iyi bu arada.
Ya ben tabii canım, Uğur Yücel'inden tut şeyine kadar bir sürü insan var kadroda. Hani konuya gelirsek isterseniz spoiler uyarısını verelim. Hani birazdan konuşacağımız şeyler spoiler içerecek ama biz ilk iki bölüm üzerinden konuşacağız. Bunu da söyleyelim. Hani devamını getirir miyiz getirmez miyiz kanalımızda, orası sizin isteğinize kalmış diyerek spoilerlı muhabbetimize de girelim. Zaten aslında yani ne desek gerçekten hard spoiler'a girebilir. Çünkü bir konu var ve o konu kesintisiz yürüyor hani hikayede.
Evet ya, ortada çok büyük bir gizem yok. Tek bir gizem var.
Aynen.
O da işte Uğur Yücel'i kim öldürdü?
Aynen.
Ee, ama Uğur Yücel öldüyse o zaman nasıl var diyorsanız Uğur Yücel hayalet olarak var.
<laughs> Evet.
Yani ama bu böyle çok büyük bir gizem değil. Hemen başında zaten tık diye veriyor bunu. Bir iş adamı intihar ediyor.
Hı hı.
O iş adamı kendini İstanbul'da Ata Demirer'in oynadığı karakterin evinde buluyor bir anda.
Hı hı. Ata Demirer de bu arada geçmişte çok ünlenmiş ama bu ara artık iyice sönmüş bir spor yazarı ya da spor bahis yazarı diyelim. Öyle bir karakteri canlandırıyor.
Evet yani bir internet sitesi, gazetemsi bir medya kuruluşunda bahis yazıları yazıyormuş.
Aynen.
Eskiden tutturuyormuş. Hatta ona lakap takmışlar İsabet diye. Adı bu arada karakterin İsa.
<laughs>
Yani İsabet karakterin adı, lakabı. Yani çok iyiymiş, çok paralar kazanmış bu işten falan ama artık son yıllarında ben, yani hiç tutturamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Berbat e, tahminler yapıyor. Parasız, çulsuz kalmış. Hatta tefecilerin eline düşmüş.
Aynen.
Tefeciler de peşine düşüyor.
Aslında konunun ittirmesi de biraz burada başlıyor. Yine bir hata yapıyor ve tefeciler peşine düştüğü için de İstanbul'u terk etmek zorunda kalıyor ve esas ana konumuzun geçtiği Urla'ya bu şahide geliyoruz. Bu arada tabii Ata Demirer'in canlandırdığı karakterin de bir, nasıl diyeyim, ön sezi diyebileceğimiz bir şey var. Babadan kalma. Babasının da varmış da kullanmıyormuş da iyilik için yapıyormuş.
Evet. Şimdi
Ama Ata Demirer işte para kazanmak için kullanınca tabii muhtemelen öyle bir noktaya bağlayacaklar diye tahmin ediyorum. Ön sezisi köreliyor falan filan.
evet, Ata Demirer'in babası ermiş bir adammış. Herkese yardımı dokunmuş. Ön sezleri olan böyle bir adammış.
Hı hı.
Urla'da tanınmış biriymiş ve bu ölen iş adamının da yani Uğur Yücel'in de arkadaşı.
Hı hı.
O da diyor ben çok yardımı oldu bana, sayesinde bugünlere geldim falan diyor.
Hı hı.
Sen diyor benim cinayetimi çözersin diyor. Çünkü Polis kayıtlarına cinayet olarak değil, intihar olarak geçiyor.
İntihar. Aynen.
Yani bu diyor ki ben herhalde o yüzden burada kaldım, yardım edecek olan sensin bana.
E yani bize zaten hani bir tek Ata Demirer görüyor ne hikmetse.
Hani bu iş böyle bir şey.
Evet.
Yani bir ermişlik, bir şeylik varsa, bir keramet varsa birinde kandan bilmem neden oğluna el verir ya da oğlu olmasa bile el verme diye bir şey vardır.
Aha. Öyle söylenir diyelim.
Öyle söylenir. Yani burada da aynı şeyi yapıyor. Hani diyor ki sana el vermiştir baban diyor.
Hı.
Sen diyor ön sezlerin vardır diyor. Gel diyor şey yap. Bu işi çöz.
Konumuz da aslında bu sayede tamamen muhtemelen Urla'da devam edecek uzun süre. Tabii sonuna doğru belki İstanbul'a gideriz. Hani spekülasyon yapıyoruz şu an geri kalanını izlemediğimiz için. Netflix bugün yayınladı diziyi. Bugün tabii biz internet kısıtlamalarından bunu ne zaman yayınlayacağız onu bilemiyoruz, bakalım. Biz yayınlandığı gün izledik ilk iki bölümünü diyeyim. Kalanlarını ne zaman izleyeceğiz bilmiyorum. Konu Urla'da devam ettiği sırada da tabii yeni karakterlerle tanışıyoruz. Bu, bu arada Uğur Yücel'in de tabii Urla'ya döndüğümüzde canlandırdığı karakterin adı da Refik'ti galiba. Onun kızıyla tanışıyoruz. Kızının canlandıran aktrisin adı neydi?
Esra Bilgiç'ti.
Esra Bilgiç.
Seda karakteri de sanırım.
Aynen, adı da Seda. E, onunla da ilgili bir garip durumlar var. İşte kızı şarap yapıyormuş, babası şirketle ilgilensin istiyormuş da bilmem ne.
Yani
Orası da arkası biraz karışık.
şöyle, babası huysuz bir adam, huysuz bir iş adamı.
Hı.
Urla'da çok zengin bir iş adamı olmuş ama kimse çok seveni falan da yok aslında.
Aynen.
Kızıyla da arası yıllardır bozuk. Kızı kendi işlerini yapıyor. Babasını da kendi işlerine çekmek istiyor aslında onu.
Hı hı.
Kızı işte otelcilik, bağcılık, şarapçılık falan yapıyor.
Hı hı.
Babası da onun işlerini aslında sabote edip hani şirketine döndürmek istiyor gibi bir durum herhalde var. Ama babasından da kız nefret ediyor. Hatta yani polis falan diyor nasıl bir şey bu falan şeyde ifadesini alırken.
Aynen.
Çünkü hani sonuçta bir ölüm var, ifadeler alınıyor ama polis en sonunda intihar diye karar veriyor.
Aynen. Yani çok şüpheye yer yok gibi görünüyor deyip salıyorlar. Ama tabii araştırmalar işine giriyor Uğur Yücel'le Ata Demirer.
Evet ya işte bir hayal çok işlenmiş, Hollywood'da falan çok işlenmiş bir konu.
Hayaletle. Evet. Evet.
Türkiye'de bile yapıldı bu bir sürü filmde, dizide. Yani ruhsar gibi hani.
Yani.
Çünkü bir tek ona görünüyor. Diğer kimseler görmüyor.
Hı hı.
İşte bazı yerlerde görünebiliyor, bazı yerlerde görünemiyor. Mesela halası var.
Halasıyla ilgili bir bağ olacak muhtemelen zaten.
Herhalde bir hikaye var orada.
Aynen.
Halasının yanına yaklaşamıyor mesela. O geldi mi kayboluyor falan.
Yani ilk iki bölümün son sahnelerine doğru önümüze mesela şüpheli olarak sadece şirketin C E O'sunu attılar, C F O'sunu attılar. Ama işin sonunda, ikinci bölümün sonunda benim bile beklemediğim bir twist oldu yani. İş Esra Bilgiç'e kaydı gibi.
Evet. Yani işte kızı mı yaptı ya döndürdü böyle ikinci bölümde.
Hı hı.
Yani büyük ihtimalle çıkmayacaktır ama hani ikinci bölümde ona doğru bir götürdü.
Ya çok basit bir şekilde merak ettirmeyi başardı ama yani.
Evet evet doğru. Bu arada halası dedim. Halasını da Lale Mansur oynuyor.
Evet evet. Yani C F O'yu oynayan kimdi?
Onu unuttuk. Ay, Ümit Kantarcılar.
O da mesela bak onu da ben izledim yani.
Ha mesela Ata Demirer'in babasının da yani da Altan Erkekli.
Hı. Evet.
Mesela yan rollerde bu arada yani herkesin tanıdığı başarılı oyuncular var yan rollerde de.
Aynen. Yani öyle Çok geniş.
Kadro çok iyi.
Gerçekten iyi bir kadro var yani. Ve sırıtmıyor kimse ya. Şey bile hani akıcı konuda bile sırıtmadı kimse yani şu ana kadar. Hani ileride ne olur bilmiyorum tabii.
Yani böyle böyle muhteşem bir şeymiş gibi değil.
Yok.
Ama nasıl söyleyeyim? Yani keyifle ailecek oturup izleyebileceğiniz, ara sıra yapılan esprilere gülebileceğiniz.
Hı hı. Tabii tabii.
Ya Ata Demirer'i ben mesela şeyi görüyorum izlediğimde. Avrupa Yakası Volkan'ı görüyormuşum gibi.
Ata Demirer nasıl zayıflamış bu arada ya? Ay, inanılmaz zayıflamış adam ya.
Evet, zayıflamış. Bir de bu, bu dizi, yani bu diziyi, bu kısa diziyi bir buçuk sene önce çekmişler zaten.
Vallahi
E, şu an daha da zayıf. Yani Fatih Altaylı'da röportajdaydı. Ben çok zayıf gördüm. Daha zayıf buradan.
vallahi ben de ben de bir spora gideyim ya. <laughs>
Buradan daha zayıf. Avrupa Yakası'ndaki Volkan'ı özleyenler mesela buradaki karakteri andırıyor.
Hmm. Evet.
O direkt o değil ama andırıyor.
Andırıyor. Konuşma tarzı falan yakın.
E, İstanbul Türkçesi konuştuğu için mesela son dönemlerde, çünkü Ata Demirer'in çoğu işi aksanlıydı.
Aynen, aynen. Hı hı.
Burada düzgün Türkçe'ye çekilmiş.
Ya ben o, bu arada da Ata Demirer'i tebrik ederim. İnsanlar baydı artık aksan komedisinden. Yani doğrudan çok net bir İstanbul Türkçesiyle yine güldürebilen ve bir şey anlatabilen bir şey yaratabilmiş. Tebrik ediyorum. Orada yani açık söyleyeyim yani mükemmel bir iş değil ama iyi bir iş bence yani. Vasatın üstünde bence.
Evet, vasatın üstünde son dönemlerde yapılan şeylere baktığımız zaman e, yani iyi bir iş gibi duruyor.
Aynen ya.
Son altı bölümde de bence şaşırtmadan iyi bir yere, hatta şaşırtarak belki, yani konu olarak şaşırtarak iyi bir yerde de bitirir diye tahmin ediyorum.
Belki. Aynen. O halde puanını alayım ya ilk iki bölüme.
Yani yedi, yedi buçuk, yedi, yedi buçuk yani oturup izleyip zevk alacağınız bir dizi.
yedi yedi uygundur, yedi buçuk ya aynen. Aynen. Ve çok rahat akıyor. Binge watch yapılmaya da müsait.
Evet, çok rahat, çok rahat.
Konu konu baymıyor.
Hemen bir, bir hafta sonunda, bir pazar gününde bile tık tık izlenebilecek.
Aynen. Evet. O halde arkadaşlar buraya kadar bizi dinlediyseniz teşekkür ediyoruz. Hani dizinin ilerleyen bölümlerini de incelememizi isterseniz böyle ikişer bölümlük partiler halinde bunu yürütebiliriz. Tekrar dediğim gibi hani biz bunu ne zaman yayınlayabileceğiz? Türkiye interneti ne zaman açacak? Burayı bilmiyoruz. Ama ileriki bölümlerde veya başka içeriklerde de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğeni bırakmayı ve yorumlarda da sohbetimize eşlik etmeyi unutmayın. Katıl butonumuz da aktif. Belki bize kahve ısmarlamak istersiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.